Arkadaşlar aracı garaja bıraktık ve devam ediyoruz. Elektrikli kapıyı ben de yaptırmak istiyorum abi. Büyük kolaylık. Biz de hala bu mekanik şekilde çekip uğraşıyoruz sürekli. Gayet güzel. Olması gereken bu. Hiçbir şey yok. Yüksek olduğu için sürmesi çok kolay. Yani sen Tucson'u biliyorsun zaten.
Evet.
Ama en önemlisi ne biliyor musun?
Geçelim.
Performans. Abi merhaba. Evet arkadaşlar, hesabımızı oluşturuyoruz öncelikle. Kaydımızı oluşturup oturumumuzu açtık. Aracı aldığımızda buraya geleceğiz. Ürünlerim diyeceğiz. Ürün ekle diyeceğiz ve araç seçeneğini tıklayacağız. İkinci el araçlarda böyle yapmanız gerekiyor. Tek tek buradaki aşamaları sizlere zaten yaparken göstereceğim. Biz daha soğuğun farkında değiliz.
Arabada hissetmedik.
Şu an dışarıda derece 2. Hadi bakalım. Artık Eskişehir'deyiz. Arkadaşlar sizlere görüntü alacağım. Şu Tesla'ya bir bakalım. Siyah iç beyaz.
Resmi bak.
Tabii canım, vites koldan Mercedesler gibi. Yani sadece seçiyorsun, başka bir şey yok. Şöyle genel bir kontrol yapıyoruz. Uğur abi güncelleme de gelmiş bak. Şu sarı yandı mı güncelleme gelmiş olması demek.
Vallahi gün
%44 bataryamız var. Batarya o kadar soğuk ki ilk kez görüyorum bunu. Benim arabada yok.
ne diyor? Kapatmıyor.
Rejenlemeyi hafifletmiş batarya soğuk olduğu için. Evden çıkarken ısıtacaksın telefonundan.
Aynen.
Sıcacık bineceksin. Arka koltukları, bak arka koltukları da ısıtabiliyorsunuz abi komple.
Kaçta kalkıyorsun mesela
Vallahi biz onları hiç bilmiyoruz. Sen bizden daha fazla biliyorsun.
Evet. Bende de var Tesla da.
Biz şunu ekranı beceremedik bir türlü yani. Çok ufak geliyor menüler falan.
Ha. Evet, ekranı güzel abi ya. Çok işe yarıyor yani. Bir soralım bakalım. Zaten boyasına bakacağız ya.
Bunlarda şey var abi sadece. Sandalın altının üstünü söküyorlar bu arabanın. Ben anlamadım.
Evet, bir bakalım.
Togg getirin, Togg'un altını söküyor. Bunun burada soruyor.
Arkadaşlar şimdi aracın boyasına bakacağız. Eğer boyada problemli durumu görürsek airbag'lere de bakılacak. Ya şimdi sıfır arabanın da airbag'lerini sökmek istemiyoruz daha 6000 kilometrede. Evet. Şu an bu çıkan ses ısıtmanın sesi, bilginiz olsun. Arkadaşlar biz biraz çayımızı içiyoruz. Henüz daha kahvaltı yapmadık. Aracımızın boyasına bakılıyor.
Ben adam dışarı çıktı. Cehimde işlettim. Elimle işlettim.
Tamam.
Herhangi bir şey olmadığını söylüyor bak.
Herhangi bir şey yok.
Yok, bu dediği gibi göçük bir yeri düzeltme varmış.
Tamam. Evet.
Bir şurada bir şey var. Başka harici bu.
Evet. Bunu da sen söktün ha?
Ön tarafından abi.
Niye söküyoruz o?
Serseleri üstten geldik abi.
Bize de gösterme şansın var mı?
Tabii ki.
Tamam, en azından video güzel olur.
Tabii artık klimayı falan buradan aç.
Gel abi.
Hani evden
Ha.
Aracın üstten baktığımızda herhangi bir sıkıntı sorun yok.
ben bunu sana devredeceğim ben de. Bunu bir öğreneyim nasıl oluyor.
Panelin plastik herhangi bir sıkıntı sorun yok abi.
Ona mail adresi vereceğim.
Şaselerinde hiçbir şekilde önemli.
Tamam. Demek bunların şasisine böyle bakılıyor.
Tabii ki.
Böyle buradan gidiyor.
Alttan da bakılır ama buradan daha net, daha güzel bakılır.
Vay be. Hmm. Vay be, ben ilk kez bunu görüyorum bu arada.
Plastiği sökmemiz gerekiyor ama şimdi.
O basit bir şey mi? Basit mi sökülüyor?
Basit sökülüyor aynen.
Ha, o geçmeli galiba hatta.
Tabii geçmeli ve iki tane vidası var.
Bu ne bu? Kapak dedi.
O bagaj.
Bu da kapak, o şeyin kapağı.
Ha. Şu ısıtıcı sistem galiba.
Aynen. Burada göçük düzeltme yapmışlar.
Tamam.
Şuradan gözüküyor zaten.
Tamam.
İçeriden işlem yapılmış.
Tamam. Gösterdim mi bakayım?
Volkswagen'de bütün kapıları değişti.
Şöyle arka tarafına doğru.
Tamam. Aynen göründü. Tamam.
Ön kaputun sağ vidalarında ayar işlemi var.
Şu an iyiymiş.
Heh.
Kesinlikle parçamız orijinal.
Abi
Tamam.
Ama sadece sağ vidalarında iki vidasında ayar işlemi var.
Solda yok değil mi?
Kesinlikle sol vidalarında herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Roma yapmış öyle. Bir de bu alüminyum ya.
Tamam. Bunlar oluyor. Sen
Vallahi
Aynen.
fabrikadan
Bunlar da oluyor
3 saat uğraştı.
çıkarken oluyor.
tabii ki.
Böyle cam gibi yaptı.
Şunları çekin, bir daha göremeyiz bunları. Süper Manifold.
Roma parası önemli değil.
Allah Allah. Ne kadar enteresan şeyler varmış ha.
Vallahi çok uğraştık, güzel yaptı.
Bu halini ilk kez görüyorum değil mi abi?
Ben de hiç açtırmadım.
Evet. Enteresan. Şu da acil durumda çekiyorsun onu elektrik bağlantısını kesmek için. Evet arkadaşlar, bu halinde sizlerle beraber görmüş olduk. Şöyle detaylıca göstereyim, merak edenleriniz illaki vardır. İkinci el bir Tesla aldığınızda böyle bir kontrol yapılacak.
Ne enteresan bir şey var. Motor yok, bir şey yok ha.
Motor tam aksın önünde oluyor. Önde yok tabii, arkada var. Aks hizasında oluyor. Adamlar Lego gibi araba yapmış ha. Eline sağlık kardeşim. Evet, boya bakımlarımız yapıldı. Ya beyaz koltukları ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakması zor. Ama Uğur abinin kullanım şartlarında herhangi bir sorun çıkmaz. Arabanın duruşunu bence değiştiriyor. Bir de bembeyaz olması ekstra bir güzellik katıyor. Boyası falan gayet güzel durumda.
Bu ses hep olacak mı?
Neyse.
Sonradan gelen.
Biz yanlış yere mi gidiyormuşuz abi?
Aha. Ödemeler kısmı varmış.
Orada güvenli araç alım satım yeri varmış. Biz güvenli ödemeye bastık o yüzden.
Arabanın çekileceği hesap.
Ha, güvenli araç alımsızma basacağız.
Öğleden önce yapam çünkü öğleden önce plaka bastı.
Evet, S-Class'la gidiyoruz. Şöyle şu özel S-Class'a binelim abi.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
S500 ha?
İşlerimiz var yoğunuz. Hadi.
Nedir abi o? Yükseltmeyi mi açtın?
Klimatik.
Hadi ya. Arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Hiç sarsıntı yok ya. O V8 değil mi bu?
Nefis.
Hiç ses çıkmaz bunlarda ya. Bir de bak 99 model bu araba.
Evet.
Aynı zamanda Tofaş vardı, Toros vardı. Düşünsene.
Yani
Şeyi aç. O kadar eski.
Bunlar ya.
Buradan gideceğiz.
Evet, fren testi yaptık.
Ben de
Artık noterdeyiz. Son işlemler. Burada çok görüntü alamıyorum. Hadi bakalım. İki tarafa da hayırlı olsun. Evet, hızlı bir şekilde noter işlemleri yapıldı. Güvenli ödeme sistemi olunca iş daha da hızlanıyor. Şimdi plaka basıma geldik. Burada da plakamız basılacak. Sonrasında artık bir kahvaltı yapıp yolumuza devam edeceğiz. İşlemlerimiz güzel, hızlı bir şekilde ilerledi. Bu işleri sabah başlamak o yüzden önemli. Öğleden sonra gelseniz araya giriyor. İş iyice uzuyor. Yandan görünmüyor.
Aynen.
Şimdi Tesla'ya giriyoruz abi. Burada 3 noktaya basıyoruz.
Sen yap işte.
Ürünlerim diyoruz. Basıyoruz. Bak, kaldır ve devret diyor. Ne diyor? Aracı kaldırmadan önce yeni sahibinin tam adını, e-postasını alın. Tam ödeme bakiyeyi ödeyin. Aracınızı Tesla sigorta polisine kaldırın. Abone iptal edilecektir. Tamam. Başlarken diyelim. Aracı sattınız mı? Evet. Kime sattınız?
Bireysel.
Bireysel. Sonraki. Yeni sahibin adı Metin Uğur. Sana zahmet yazabilir misin abi?
Metin.
Metin Uğur. Sercan, soyadınız neydi?
Neydi tam olarak?
Koç. Koçsar.
Koç.
Koçsar abi. Şurayı yazman lazım abi. Bir alta.
Heh. Koç.
Sar.
Sar.
Evet. E-posta adresini hemen. Sercan. Onu yazalım. Hatta sen uğraşma abi. Çocuk yazsın, e-posta yorulma.
Tam olur.
Bunları da gireceğiz. Ve kaldırma. Hadi bakalım. Şimdi sende uygulama var ya, sana gelecek birazdan. Güvenlik amacıyla kalıcı kaldırma e-postasına gönderilen bu güvenlik kodunu 2 dakika içinde olacak. Bunu şimdi e-postanıza gönderilen. Abi sana bir kod mailden aslında gelmiş. Şu alttaki galiba değil mi?
Aynen.
Onayla diyelim. Şimdi insanlar bilmiyor ya, en azından bu.
Kaldırma işlemimiz alınmıştır.
Evet abi.
Tamam. Şimdi size e-posta gelecek.
Şimdi evet. Sen e-postana gir. E-postan direkt buraya aktaracak.
Burada bir şey yok ama.
Süper. Senden abi onu. Ha bak, senin hiçbir şey kalmadı ekranda.
Geldi.
Ürünlerime gir bakalım. Dur.
Kurulum yapacaksın orada.
Heh, gel.
Ürün ekle diyorum.
Tamam, verdi aldım.
Yok, ekleme yok artık. Zaten gelmiş.
Tamam, gelmiş. Yani direkt geldi.
Evet. Sen aynen öyle.
İsmini değiştireceksin orada.
Aracın ismi olduğu için o. Şuradan düzenle diyeceksin.
Güzel, tamam.
Tamam, süper. Ya şimdi insanlar araba almak istiyor. Bilmiyor bu sistemi ya.
Bu ben de bilmiyorum valla.
Beraber öğrenmiş olduk işte. Hem de YouTube'da videoda izleyenler de aklınızdadır.
Telefon anahtarını ayarlayın diyor.
Aracı bineceğiz. Anahtarı göstereceğiz.
İyi oldu burası.
Konsola ayarla diyeceğiz. Tak, sistem hemen gelecek. Diğer telefondan da her şey silindi. Artık size özel bir araç oldu. Hayırlı olsun Sercan. Sefa ile sana güzel güzel gazlamalar. Evet. Kalın plakamız. Gayet güzel. Sizce beyaz koltuk mu, siyah koltuk mu? Ne düşünüyorsunuz? Bir de böyle ses çıkarıyor.
Hadi hayırlı olsun. Abi aylık bir 150 lira para ödeyeceksin. Arabanın içinde internet olacak. Sınırsız.
Tamam.
O şekilde kullanacaksın.
Bunu nasıl yapacağız abi?
Beraber şimdi ayarlarız bir durduğumuzda bir yerde. Gideriz. Bak ayağın normal frene basıyorsun. Vitesini aşağı doğru çektiğinde D'ye, yukarı doğru ittirdiğinde R'ye geçiyor.
Nerede gösteriyor? D'yi B'yi.
Heh, burada gösteriyor abi. Şurada küçük bir detay var.
He, tamam.
Bundan gösteriyor. Yani şu dikey bastığında da P'ye almış oluyorsun. Bu şekilde durdu.
Tamam.
Normal bildiğimiz arabada zaten frene basıyorsun. Hop indiriyorsun. Araba gitmeye hazır.
Şu anda nerede?
Araba şu an D'de.
D'de.
Aşağı çektiğim için D, yukarı çekince R. Ayağımı burada navigasyona mesela gideceğimiz yeri yazıyoruz. Şu anda internet olmadığı için, internet için birazdan alırız hemen. Kart bilgilerine gireriz. Burada trafik bilgilerini vermeyecek sana ama internet aldığımızda trafik bilgileri de gelecek. Bak şu an hesaplıyor şu anda. Bizim varışımızı, yüzde kaçla varacağımızı, o da önemli bak. Şu an bu şekilde ilersek Sakarya'ya %-6 ile varırız. Yani varamayız. Bir yerde şarj et diyor arabanı. Ama Geyve'ye gider mi? Bak Geyve'ye gidebilir ha. Geyve bakalım. Bak hemen çıktı zaten Geyve. Hesaplıyor yine aynı şekilde. Bak Geyve'ye %1 ile gidiyor. Görüyor musun? Eve gidebiliriz yani aslında bu şarjla. Ve bu genelde doğru çıkıyor. Şöyle Honda'da geliyor bizim araba arkadaşlar. Ağır ağır çıkıyoruz. Aslında oyuncak araba gibi abi. Bak gaza basıyorum ya, frene basmadan ayağımı çekiyorum. Gördün mü? Duruyor. Gaza bastığın sürece gidiyor yani araç. Ses sistemi ayarlarını yapıyoruz. Bu araçlarda da ses sistemi bizim LR'lerde olduğu gibi aynı kalitede. Nereye gidelim? Yoksa direkt Sakarya'ya dönelim mi?
Bir de şarj falan diyordunuz ya.
Şarj önemli değil, onu hallederiz yolda.
Tamam.
Her yerde var.
Yemek falan bir şeyler yiyelim ya. Öyle.
Aracı otoparka bıraktık ve yemek yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Yine uçaklar uçuyor arkadaşlar. Seslere bakın. Geçen geldiğimizde de bu şekildeydi. Trenden inmiştik ve bu uçakların sesini duymuştuk. Yine duyduk. Şöyle yemek yemeye geldik. Burası meşhurmuş. Evet arkadaşlar, balaban köftemiz geldi. Şöyle yerken göstermiyorum sizlere. Fiyatları da birazdan göstereceğim. Arkadaşlar şöyle fiyatları sizlere gösterelim. Sizler de geldiğinizde aklınızda bulunsun. Arkadaşlar bu nasıl soğuk ya? Siz Eskişehir'de nasıl yaşıyorsunuz? Allah içim üşüdü. Kat kat giyinmeme rağmen biraz olsun güneş çıktı. Kendimize gelmeye başladık. Şu güzel porsuk çayını da görmeden elbette geçmeyelim. Burada 29 Ekim'de kutlamalar çok güzel oluyor. Şimdi aracın yanına geldik. Artık Sakarya'ya doğru keyifle dönebiliriz. Sağda sensör var mı ona bakıyoruz. Yok. 54 ALK 772. Plaka güzel oldu ha. Kötü durmuyor. Tamam. Hadi bakalım. %36 şarjımız var. 140 kilometre, 142 kilometre gider diyor. Bizim mesafemiz 110 kilometre derdi. Bence sorun olmaz. Gideriz diye düşünüyorum.
Renklensin gecemiz.
Tepede radar olmasın.
<laughs> Oraya kadar doldururuz abi. Şarjımız bak, geri kazanıyoruz şarjımızı. Hop. Geldik gene 110. İçerisi tamamen sessiz bir şekilde ilerliyoruz. %26 şarjımız var şu anda. Arkadaşlar karşı şeritten selektör atıyorlar arkadaşlar. İleride radara varmış demektir bu. Bakalım doğru mu vardı? Arkadaşlar radarımız bizi bekliyormuş. Bu uyarıları benim araçta vermiyor. Nedense. %21 şarj ile Bozüyük'e geldik. Şarj için Sarar Outlet'in o bölümüne geldik. Burada şimdi ZES'i arıyoruz. ZES'in şarj istasyonuna gireceğiz. Cihazları gördük bile. ZES renk değişimine gitti. Kırmızıydı. Mavi yaptılar renklerini. Yeşil yandı. Ve şarjımız başladı. Şimdi kaç alacağız bakalım? Aynen. %20 ile girmişiz. Kaç alacak bakalım maksimum. Arabanın ekranından da bakarız. Şimdi şuraya da geleyim. 37, 47, 400 kW'lık bir cihaz bu. Yani maksimumlara yakın görmemiz lazım. 54. Bas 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 bas. 67. Daha çok. 65. Tabii şu an bataryamız da soğuk. Evet, 65'te kaldı. Düşük. Ama bu istasyonda bir problem var ya. Genel bir problem var. Arabadan bakalım bir de. Ay. 21, 60. Evet, şarjımız başladı arkadaşlar. Şu anda yavaş oluyor şarj. Sebebini bilmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanda anlarız. Şimdi ana şarjdayken bir su alalım dedik. Şu anda 78 kW basıyor. Arkadaşlar 29 dakika şarj yaptık. Ve 450 lira bir ücret ödedik. ZES maalesef çok pahalı. ZES'in fiyatı oldukça yüksek. 12,5 lira. Yolculuğumuza başladık. Şu anda %75 şarjımız var. Ben boşuna basmıyormuşum değil mi abi?
Değil mi?
Ya hiç araba rahatsız olmuyor çünkü giderken.
Yani şu anda bak 140'ta hiç gitmiyormuşum gibi ya.
Evet.
90'dan gidiyormuşum gibi öbür arabayla.
<laughs> Beyaz kulplarımız görünüyor. Bence çok kaliteli duruyorlar.
Siyaha göre. Ama duruş çok güzel.
Hart diye geldi.
Uğur abi sen bayağı hızlıymışsın ya.
Yok. Hızlandığı da anlaşılmıyor.
Evet.
Yer
Evet, Pamukova'ya giriş yaptık. Artık biz buradayız. Arkadaşlar yola başladığımız yere tekrar geri döndük. Ve Ali Fatma'dayız. Heh, bayır testini de yapmış oldum.
şey yok. Aynen.
Düz yola gidermişsin gibi.
Aynen. Aynen.
Evet, siyah Tesla'yı getirdik. Evet, beyaz koltuklarla beraber Model Y böyle gözüküyor. Arabayı yattığı yerden çıkaralım. Bu arabayı yıkamam lazım insan namına ya. Evet, şöyle garajdan çıkıyoruz. Aracı şöyle arkadaşlar kenara alayım. Evet, oraya geçeceğim. Benim evim buradan çok yakın zaten. Hatta görünüyormuş bile ya. Bakın ta şu ilerideki yer. Tabii.
Değil mi?
Yani ama buradan uzanır abi. Kablosu uzun. Evet evet uzanır. Aynen. Uzanır buradan. Görüşürüz abi. Evimize doğru gidelim. Arkadaşlar bazı bayilerde 1.5 ETSI 116'lık motorlarda iki silindir modunun olmadığı söyleniyormuş. Bakın gördüğünüz üzere benim aracımda bulunuyor. Bu araçta yeni nesil 1.5 ETSI Evo 2 motor. Şimdi ben de kendi Tesla'mın yanına geldim ve araçtaki eşyaları taşıyacağım. Arkadaşlar umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizler için bilgilendirici bir video çekmeye çalıştım. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.